İyi akşamlar başkanım.
Efendim, hürmetler sunuyorum. Başımız sağ olsun.
Allah razı olsun. Vatan sağ olsun başkanım.
Evet, gani gani rahmet eylesin. Bütün aileye, milletimize başsağlığı diliyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun başkanım. Allah size uzun ömür versin sayın başkanım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hürmetler sunarım her zaman.
Sağ ol başkanım.
Bir isteğiniz olursa da her zaman aramanızı beklerim. Bir şeye ihtiyacı olmasın, haberim olsun efendim.
Sağ olun sayın başkanım.
Sağ ol, sağ ol. Sağ olun.
Allah'tan size uzun ömür dilerim başkanım. Başka hiçbir şey istemem. Sağlık isterim. Vatanımızı birlik, beraberlik içinde isterim.
İnşallah efendim. İnşallah olacak her şey Allah'ın izniyle efendim.
Sağ ol,
Şehidimizin ailesisiniz. Size hürmetimiz sonsuz.
sağ ol başkanım.
Allah'a emanet olun efendim.
Sağ ol.
Allah'a emanet olun.
Sağ ol başkanım. Vatan sağ olsun. Vatan sağ olsun.
Sağ, sağ olun efendim. Sağ olun.
Bir değil beş tane evladım olsun, hepsini feda ederim sayın başkanım.
Sağ olun. İnşallah efendim. Hadi bakalım.
Sağ olun. Sağ olun. Allah uzun ömür versin sayın başkanım. Sağ olun. Siz de sağ olun. Allah razı olsun hepinizden.